Merhaba Duam. Binbirgece Masalları 903. Gece. Hükümdarım, ikinci vezirin ardından üçüncü vezir kalkıp konuşmaya başlamış. Ey hükümdarım, müjdeler olsun size. Hem dünya hem ahiret saadetine nail olacaksınız. Çünkü yeryüzündekilerin sevdiklerini gökyüzündekiler de sever. Çok şükür, binlerce şükür bize bahşettiği bu nimetler için. Hükümdarım, Allah'ın izni olmadan insanlar hiçbir şey yapamazlar. Veren O'dur. Bir kişide gördüğünüz nimetlerin hepsi Ondandır. O kullarına nimetlerini dilediği şekilde taksim eder. Kimine güç verir, kimine oradan işini oradan kazanır. Kimini lider yapar, kimini de zahir yapıp dünyadan ele tek çektirir. Çünkü o zarar ve fayda sağlayan benim. Şifa ve hastalık veren benim. Fakir ya da zengin kılan, öldürüp dirilten yine benim buyurmuştur. İnsanlar ona şükretmekten geri durmamalıdır hiçbir zaman. Ey hükümdarım, siz saygın, dürüst insanlardansınız. Ne demişler? Allah dürüst insanlar için dünya ve ahiret saadetini bir araya toplar. Onlar da Allah'ın kendileri için verdiklerine razı olup şükreder. Allah'ın verdiklerinden daha fazlasını isteyen yabani eşekle tilki hikayesindeki tilki gibi olur. Hükümdar, o hikayede ne olmuş ki diye sormuş. Vezir başlamış anlatmaya. Yabani eşek ve tilki hikayesi. Hükümdarım, tilki her gün yuvasından çıkar ve rızkını aramak için gezip dolaşırmış. Günlerden bir gün yine dağlarda dolaşmış. Akşam olmak üzereyken yuvasına geri dönmek istemiş. O sırada başka bir tilkiyle karşılaşmış. Birbirlerine o gün neler avladıklarını anlatarak muhabbet etmeye koyulmuşlar. Diğer tilki bizim tilkiye, geçenlerde avlanmak için çıktım. 3 gündür mideme bir şey girmemişti. Bir yabani eşekle karşılaştım. Allah bana gönderdiği bu rızıktan ötürü teşekkür edip eşeğe saldırdım ve kalbini çıkarıp yedim. Karnım doyunca evime döndüm. Ertesi gün tekrar avlanmak için çıktım ve gittim ama bir şey bulamadım. Ancak ilginçtir, tam 3 gündür hiçbir şey Lanamama rağmen öyle bir tokum ki o eşeğin yüreğini yedikten sonra hiç acıkmadım diyerek anlatmış başından geçenleri. Tilki bunu duyunca içi kıskançlıkla dolmuş. Kendi kendine, ben de eşek yüreği yemeliyim demiş. Günlerce yemeği içmeyi bırakmış. Öyle ki açlıktan neredeyse ölecekmiş. Ava çıkmadan öylece yatıp bekliyormuş. Günlerden bir gün tilki yine böyle uzanmış yatarken avcılar av peşinde koşuyor, bir yabani eşeğin izini sürüyorlarmış. Akşama kadar iz sürüp sonunda attıkları oklarla onu vurmayı başarmışlar. Zavallı eşek göğsüne saplanan okla tilkinin yuvasının karşısına yığılmış. Avcılar gelip eşeğin göğsüne saplanan oklarını geri almak istemişler. Ama ok gelip eşeğin göğsüne ama ok kırılmış, ucu içeride kalmış. Onlar da eşeği o halde bırakıp gitmişler. Avcılar gittikten sonra açlıktan ve zayıflıktan ötürü güç bela yürüyen tilki yuvasından çıkınca yuvasının önündeki eşek ölüsünü görmüş. Öyle bir sevinmiş ki aklı başından gitmiş. Eşekten başka bir şey yemek istemiyordu canım. Çok şükür Allah da ayağıma gönderdi. Hiç yorulmama bile gerek kalmadı. Allah bunu benim için göndermiştir kesin. Ta yuvamın önüne kadar demiş. Ve iştahla eşek ölüsüne saldırmış. Hemen hayvanı parçalayıp göğsünden kalbini çıkarmış ve tek lokmalık etmiş. Ancak kalbin içinde kalan okun ucu gidip tilkinin boğazına saplanmış. Ne ileri gidiyormuş ne de geri. Tilki bu halde ölüp gideceğini anlayınca hiç kimse Allah'ın kendisi için tayin ettiğinden başkası için hırs etmemeli. Razı olsaydım Allah'ın benim için verdiklerine böyle telef olup gitmezdim demiş. İşte ey hükümdarım, İnsanlar da Allah'ın kendileri için verdiklerine razı olup şükretmeli, Allah'tan hiçbir zaman ümitlerini kesmemeliler. Gördüğünüz gibi Allah size ümidinizi kestiğiniz bir vakitte evlat verdi. Allah'tan ona uzun bir ömür vermesini, onu dünya ve ahiret saadetine erdirmesini ve onu sizinle geçireceğiniz uzunca bir zamandan sonra hükümdarlarımız yapmasını temenni ediyoruz. Sözün burasında sabah olduğunu gören Şehrazat sustu. Allah rahatlık versin dua. Seni seviyorum.